Halka açık bir meydan Vatikan meydanı. Yani Beyaz Saray'a girmiyorsun ki, Kremlin'e girmiyorsun ki. Orası halka açık. Adam orada giderken kurşunu atıyorsun. Olağanüstü bir şey de değil yani.
Bu, bu kadar bu, bu kadar basit mi bir suikast?
Ya basit şöyle bak. Bana para yardımı yapan arkadaşlarım oldu. Pasaport bulan arkadaşlarım oldu. Silah bulan arkadaşlarım oldu. Kim bu?
Kim kimler oldu mesela?
Ya en önemlisi Abdullah Çatlı kardeş. Şimdi sen bak bak bana bak bana Asala diyen Abdullah Çatlı'ya Asala demiştir. Yani Asala'nın maşası Abdullah Çatlı diyen de ya akıl hastasıdır ya da korkunç bir yalancı ve iftiracıdır. Bak bak Asala'yla en küçük bir teması olan kim varsa bu o şahsı idam etmeyen bu sistem şerefsizdir. Bak benim evladım olsa, Asala'nın maşası olsa onu ilk ben idam ederim.
Peki.
Ya böyle bir saçma şey olur mu ya?